Canım bebeğim, sonunda bir bebeğim oldu. Seninle çok güzel anlar geçireceğiz. Al baba. Milletin içine bağırma lan. Lan bir sus. Bağırma lan milletin içinde. Şurada PUBG Mobile oynuyoruz. Senin. Lan ağlama, vallahi vururum bir tane kafana. Bir zaman geçirmedik. Abi hadi sağdan sağdan abi. Sizin de yeni bir telefon almam lazım oğlum. Bu ne? Rol yapacağım diye babamın eski telefonunu kullanıyorum. Neyse. Telefon olmuş gibi düşünün çünkü iki tane telefona ihtiyacım oluyor. Ağlama be. Lan lan. Lan durun millet. Lan lan bebek açlıktan öldü. Abi ben.